Bugün aksiyon animeleri öneriyor olacağız. Yalnız herkesin bildiği Jujutsu Kaisen veya Demon Slayer'ın aksine biraz daha ufak bir kitleye hitap eden animelerden bahsediyor olacağız. Ama videonun başlığı kesinlikle izlenmesi gerekenler.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ninja Kamui. Evet, çok az bilinmiyor büyük ihtimal. Hani büyük ihtimal çoğunuz bir şekilde duymuşsunuzdur. Neden duyuyorsanız? Çünkü hayvan gibi gore ve güzel bir seri. Önce hikayeyi anlatayım. Hikayemizde ana karakterlerimiz olan Logan, Samantha ve bunların çocuğu bir ninja ailesinden kaçıyorlar. Ve ninja ailelerinde bildiğiniz gibi bir ninjanın evlenmesi, bir ilişki yaşaması yasak.
Nasıl lan?
Yasak. Normalde ninjalar duygusuz öldürme makineleri çünkü.
Niye? Ha.
Ninja'nın amacı hani bu. Hatta şey yanılmıyorsam ninja şey, onurunu kaybetmiş samuraylar anlamına geliyor.
Ha. Harbi mi lan?
Evet. Veya Ronin de olabilir o. İkisinden biri.
Senin bilgilerin doğruluk seviyesi.
Yok vardı ya. Sosyal medyadan yanlış yemin ediyorum.
10 şey söylüyor, 9'u yalan, biri şüpheli. Evet neyse.
Evet. Bunlar işte o aileye ihanet ediyorlar ve Amerika'da bir yerde yaşamaya başlıyorlar ama bir gün Japonya hiçbir zaman gitmediler galiba.
Japonya'dan Amerika'ya mı taşınıyorlar bir de? Nerede ninjalar abi bunların?
Ya
Ninjalar hani mesleğini Japonya'da icra etmiyorlar mı?
işte Japon ninja dünya genelinde yayılmışlar şu an.
Ha, her yerde ninja var.
Evet, çünkü mesela artık hani teknoloji gelişmiş. Aura neydi unuttum ismini, bir tane şirket var böyle cyborglar artık hani bildiğin Detroit gibi bir dünyaya gidiyoruz yavaş yavaş.
Oğlum İspanyol ninja hayal etsene.
İşte bu ailemizi buluyorlar ve diyorlar ki siz bize ihanet ettiniz, şimdi sizi ve ilk bölümde böyle bitiyor.
Aslında çok tipik bir hikayesi var ya.
Aynen, bildiğin aslında John Wick. Anime John Wick.
Ama köpeğini öldürmemişler kimsenin.
Ailesini öldürüyorlar. Yani mesela John Wick'te adamın köpeğini öldürüyorlardı. Neden? Çünkü eşi almıştı o köpeği. O köpek o adama değerliydi. Burada ise ailesi değerli.
Aynen.
Ailesini biçiyor değil mi?
Çok önemli değil ya.
Çok önemli. Aslında çocuk ne olacak?
Köpek büyüktür aile değil mi? Hani mantık böyle çalışıyor değil mi?
<laughs> Tabii. Bu arada yani tutmasının temel sebebi aksiyon sahneleri taş gibi. Yağ gibi akıyor. Ki yani bunun temel sebebi büyük ihtimal arkasında olan yapımcı Adult Swim. Hani batılı bir firma ve insan haklarından haberi var.
Hangi stüdyo yapıyor peki?
A&H Production yapıyor.
Daha önce hiçbir şeyleri var mı?
One Piece'in bir tane ovasını yaptılar. Aynen o Monster ovasını yaptılar. Onun dışında yeni işler zaten yeni kuruldular. Hatta kurucusu da Jujutsu Kaisen ilk sezonun yönetmeninin yönetmeni. Aynen.
Ha, yönetmeni direkt.
Aynen direkt yönetmeni kurdu bu stüdyoyu.
Ha, eyvallah. Ya, aksiyondan anlayan insanlar doğru bir firma tarafından fonlanıyorlar yani kısaca.
Aynen. Aynen öyle.
İşin sonunda da güzel bir şey çıkıyor ortaya.
4 bölüm şu an taş gibi ilerliyor. Aksiyon sahneleri akıyor.
Hı hı.
Onun dışında ama böyle çok derin bir hikaye beklemeyin.
Hı hı.
Dediğim gibi John Wick. Paso aksiyon.
Anladım. Ben Hellsing Ultimate'la devam ediyor olacağım. Aslında kanalda Hellsing Ultimate videosu var. Orada daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama burada da hani bir aynen hani bir yer vermek istedim açıkçası.
Kompakt bir şekilde önereceğim.
Hellsing Ultimate beyninizi çıkarıp izleyebileceğiniz harikulade savaş sahnelerine, ergen ama bir o kadar da havalı karakterlere ve bu karakterler arası güzel savaş koreografilerine sahip dövüşlere, kanlı bıçaklı sahnelere sahip açıkçası.
Tam bir aksiyon animesi.
Harbiden kılçıksız bir aksiyon animesi.
Başka bir şey gerek yok.
Dediğim gibi hikayesini o kadar önemsemenize gerek yok. Zaten Alucard çok da popüler bir karakter. Elbet bir yerde görmüşsünüzdür.
Evet.
Harika müzikleri var. Harika animasyon ve çizimleri de var demek isterdim ama anime çok uzun bir süre esnasında çıktığı için 3 ayrı stüdyo yapıyor ve hani 3 ayrı stüdyo olduğundan dolayı çizimler ve animasyonlar stüdyodan stüdyoya biraz farklılık gösteriyor.
Bu arada bak zamanla stüdyonun kalitesi düşüyor. Hani Madhouse başlıyor, Satellite'e geçiyor, oradan Grafinika'ya...
Aynen. Evet, hani Graphinica'ya bile geçiyor ama şey hani aynı çizim tarzını koruyorlar. Onda sıkıntı yok.
<laughs> Tabii canım.
Ama hani şey olaraktan bir düşüş görebiliyorsun hani bir nebze de olsa.
Graphinica animasyon yapmayı bilmiyor.
Aynen, hani anime stüdyolarının deccali diyebiliriz Graphinica'ya. Hani şeyle beraber, Silver Link'le beraber. Her neyse, Hellsing Ultimate'a geri dönecek olursam güzel sahneler barındırıyor. Eksikleri yok mu? Tabii ki de var. Dediğim gibi hikayesi. Onun haricinde ama kesinlikle, aynen öyle, kesinlikle eğlenmek için izleyebileceğiniz bir aksiyon animesi.
Hikaye yok. Mob Psycho. Şimdi Mob Psycho aslında tam bir hani az önce önerdiğimiz gibi paso saf aksiyon değil.
Aynen. Bu birazcık daha derin ve hani 3 sezonu falan var galiba.
Aynen, daha bir hani karaktere odaklı, hani mob odaklı daha çok. Mob'un insan olarak gelişimine odaklı olan bir aksiyon animesi.
Hı hı.
Niye öneriyorum peki? Çünkü aksiyon içeren sekanslar taş gibi. Özellikle ikinci sezonda öyle güzel savaşlar var ki hani daha iyisi yok.
Hı hı. Zaten stüdyosu Bones. Bones'u nereden tanıyoruz? Boku no Pico. Haha, bu espriyi yapmam gerekiyordu. Boku no Hero Academia'dan tanıyoruz. Başka nereden tanıyoruz Bones'u?
Cowboy Bebop'un filmi.
Bence Cowboy Bebop'u kimse bilmiyordur bizim ülkemizde. Videosunu yapayım diye size anket açtım. Sordum. Sadece 200 kişi oy atmış. Oğlum onların da zaten %65'i evet demiş.
Özellikle bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor.
Sonra ne bileyim Fullmetal Alchemist Brotherhood yaptılar.
Ya Bones zaten hani iyi animasyon yapmayı bilen bir stüdyo zaten. Ve hani çıkardıkları animelerde genellikle kalbur üstü ve iyi animeler oluyorlar.
Aynen aynen.
O yüzden Mob Psycho'da kesinlikle değerlendirecek bir anime diye düşünüyorum.
Ne, çoğunlukla iyi oluyor ya.
Hani animasyon ve karakter gelişimi hariç bize ne vaat ediyor peki?
Yani izleyin, büyük ihtimal eğlenirsiniz ya hani. Ya güzel hani zaten yani dert o bir hikayesi var. Hani diğer aksiyon serilerine göre sırf hani paso vahşet değil.
Hı. Ha, kavga dövüş haricinde sana bir şey gösteriyor yani.
Evet. Gösteriyor yani mesela. Ama bir aksiyon serisinden sırf paso kan falan istiyorsan bu senin hemen değil, üzgün.
Katanagatari. Az önce TR animeden kontrol ettim bu arada. Sadece 2910 kişi izlemiş. Bu sayıyı yükseltin ya lütfen. Katanagatari gerçekten bizim ülkemizde hakkı bayağı yenen animelerden bir tanesi daha. Şöyle söyleyeyim. Bu aslında sadece saf aksiyon değil. Aynı zamanda bir yolculuk ve bir romantizm de animesi. Ve şöyle bir farklı yanı var. Katanagatari ilk çıktığı zaman her ay bir bölüm olarak yayınlanıyor. Ve o bölümler 50 dakika falan. Hani normal bir dizi gibi düşünebilirsiniz aslında Katanagatari'yi. Katanagatari bu arada şey olaraktan Monogatari ile bir şekilde bağlantısı vardı. Unuttum onu da.
Monogatari'nin yazarı Nishio Ishin yazıyor.
Ha işte öyle bir bağlantısı da var. O yüzden farklı bir perspektifi de var olaylara karşı. Kendine has bir çizim tarzı var. Kendine has bir hikaye anlatım şekli var. Güzel animasyonlara sahip, güzel çizimlere sahip, güzel bir hikayeye sahip. Müzikleri o kadar iyi değil. Genel bir paket olarak baktığınızda gerçekten 8'in üstünü hak edecek bir anime benim gözümde.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor, inanamazsın ya, o ufacık oğlan.
Hakkını yiyorsunuz, yemeyin, gidin izleyin şunu.
Olmaz. Isekai izleyeceğiz.
Isekai öneriyoruz şu anda.
Isekai bu arada Fate Zero.
Evet.
Her ne kadar Isekai etkisine sahip olmasa da bir Isekai. Çünkü yani temel mantık başka evrenlerden şey çağırmak. Kendine bir kahraman çağırmak aynen.
Kahraman çağırmak. Kardeşim Isekai'yi siz sadece ana karakter gidiyor diye biliyorsunuz.
Evet.
Hayır. Isekai başka bir dünyaya geçiş yapmak aslında. Fate'de de var bu mantık.
Evet ama ben yok değil mi etiketlerinde Fate'in?
Hayır yok.
Aynen.
Hiçbir Fate'de Isekai etiketi yok bu arada ya da tema olarak geçmiyor.
Kalite düşmek istememişler işte o yüzden. Çünkü Isekai'nin de kalite düşüyor.
Bruh.
<laughs>
Şimdi şöyle kutsal kase dediğimiz bir Zamazingo var ve bu hani sahip edene istediği dileği veriyor. Ve Fate Zero 4. Kutsal Kase Savaşı'nı konu alıyor. 12 taneydi diye hatırlıyorum katılımcımız var. Her bir katılımcı da geçmişten, gelecekten veya günümüzden bir kahraman çağırıyor. Hani mesela karakterlerden bir tanesi bayağı bildiğiniz Büyük İskender'i çağırıyordu.
Hmm.
Büyük İskender gay bu arada. Ondan sonra ne bileyim işte bir tanesi gelecekten bir kahraman çağırıyor vesaire vesaire işte ve bu hani şeylerin, çağrılanların, çağırıcıların birbirleri arasındaki savaşları izliyoruz. Ufotable yapıyor. Ufotable'ı nereden biliyoruz? Demon Slayer'dan biliyoruz. Demon Slayer'ı hepiniz biliyorsunuzdur herhalde artık.
Aslında Ufotable bunlarla ünlü oluyor.
Boş ver. İnsanlar Demon Slayer'ı daha çok biliyor artık.
Yani.
Neyse işte o yüzden Demon Slayer'daki aksiyon neyse burada da aynısı var. Oradaki animasyon çizim neyse aynısı burada da var. Ha tabi aralarında 10 sene olduğu için, hatta 13 sene olduğu için bir tık daha düşük versiyonu var.
Evet.
Ama en azından Demon Slayer'e göre çok daha kaliteli bir hikayesi var. Onu kesinlikle söyleyebilirim.
Tabii canım.
Fate Zero izlemezseniz pişman olursunuz.
Yani zaten çoğu insan izlemiyorsa bir şey hani karışık moruk.
Evrenin karışıklığı.
Ha, yapacağınız tek şey var. Fate Zero izleyin. Sonrasını izlemeseniz de olur. Fark etmez.
Ya şöyle, Fate Zero'nun 2 sezonu var. Fate Zero'ları bitirin. Eğer ilginizi çektiyse gidin Unlimited Blade Works'ün direktman yeni versiyonunu izleyin. Bunun bir de filmi var çünkü onunla karıştırmayın.
Evet.
Unlimited Blade Works'ü izleyin. Ondan sonra bıraksanız da olur. Ha eğer çok beğendiyseniz gidin filmlerini izleyin.
Aynen.
Yakın zamanda, aynen Heaven's Feel diyerekten yakın zamanda 3 ayrı şekilde film olaraktan geldi.
Heaven's Feel.
Ondan sonra artık devam etmeseniz de olur. Eğer Astolfo'yu görmek istiyorsanız Astolfo'lu yan serisinde izleyebilirsiniz ama hani Fate serisi gerçekten bunlardan ibaret bence.
Ya Fate'in lore'u çok şeydi hani okuman, oynaman ve hani çok şey izlemen lazım.
Aynen.
Gerek yok. Bak kasmayın.
Hani
Fate Zero'yu izleyin. Sonra bıraksanız da olur.
sizin çok fazla evrene hakim olmanıza gerek yok. Çünkü bir insana Fate serisi önerince Marvel'dan bir seri öneriyormuş gibi hissediyorum. Hani dostum hayır, Thor'un neden Mjolnir'i kaldırabildiğine dair öncelikle 48 ayrı filmi izlemek zorundasın diyormuşum gibi hissediyorum.
Evet.
Ama sizin de dediğim gibi hani önceki ya da sonraki animeleri çok fazla izlemenize gerek yok. Sadece Zero yeter ve dediğim şemayı da izleseniz de Fate evrenine belli bir noktada en azından hakim olmuş olursunuz.
Hı.
Black Lagoon abi tamamen John Wick aksiyonuna dayalı muhteşem bir anime. Burada da çünkü tamamen şey görüyoruz. Silah aksiyonu görüyoruz.
Hı.
Hani John Wick'in de temeli silah aksiyonu ya, hani birebir dövüşlere çok fazla girmiyor ya.
Evet.
Burada da şimdi şöyle aslında ana hikayemiz şöyle. Bir tane bizim mavi yaka bir çalışanımız var. Bayağı bildiğiniz bir ofis çalışanı bu abi. Kendini bir anda seri katil, manyak, sapık bir grubun arasında buluyor. Ve bu sapık manyak grupla birlikte olan maceralarına bakıyor oluyoruz.
Evet. Bir dakika şimdi Revi ana kadar değil mi burada?
Değil. Evet.
Abi.
Black Lagoon'un ana karakteri bu gördüğünüz aynen.
Şu değil mi? Abi.
Ama Revi de bir ana karakter de.
Tabii canım, tabii.
İlk başta hani bu hatun kim ya falan diye baktınız, sonradan ısındığınız bir karakter oluyor tabii.
Çıkın manyağı önde gideni. <laughs>
İnanılmaz bir manyağın önde giden, anlatamam sana yani. Ya zaten gruptaki herkes kendince ayrı bir sapık ya. Bunların hepsi seri katil yani paralı asker bunlar, anlatabiliyor muyum? Hani bunlara para veriyorsun, git birilerini öldür diyorsun ve yapıyorlar yani.
Yani ne kadar mantıklı insan olmasını bekleyebilirsin ki?
Aynen.
<laughs>
Bunların hepsi zaten değişik değişik tipler yani, öyle söyleyeyim. Seride minigun kullanan bir rahibeden tut, mafyatik bir Rus çetesinin lideri olan bir kadına kadar türlü türlü değişik tip var. Muhteşem bir hikayesi mi var? Hayır, yok ama çok değişik kafada bir aksiyon animesi ve şöyle söyleyeyim, Madhouse'un en iyi zamanlarından animelerinden birisi.
Nereden?
O yüzden çizim animasyon olaraktan da harika bir seviyede.
2006.
Müzikleri de çok güzel bu arada. Bunun hakkını yiyorsunuz. Yemeyin, yedirtmeyin, izlemeyeni dövüyorlar.
Evet, şimdilik bu videodan bu kadar. Hani eğer daha da az bilinen aksiyon öneririm istiyorsanız beğenin, yorum atın, abone olun. Beni de size öğrettiniz ya, yemin ediyorum.
Ha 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 ha.
<laughs>
Reklam yapıcı. Sen de reklam yapacaksın ulan.
Sonra görüşmek üzere.
Bay bay. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。